Melek, şaka mı bu?
Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Aklım almıyor. Gerçekten inanamıyorum.
Asıl ben inanamıyorum ya ben. Resmen rezillik bu.
Zeynep, anne siz ne olduğunu biliyor musunuz bunu?
Anlamadım ki kızım ben de.
Leyla, ben gerçekten çok özür dilerim. Bak ben dün sabah elbiseyi bitirdim. Duvara astım hatta. Tozlanmasın diye de gamboçun içine koymuştum. Kim niye yapsın ki böyle bir şeyi?
Onu da sen bileceksin Melek, ben değil. Ben size güvendim, bu işi size verdim. Başka hiç kimseye gitmedim.
Evet biliyorum da.
Biliyorsun da şu elbisenin haline bak. Yarın nişanım var ama ortada nişanlığım yok.
Yani ben dün elbiseyi bitirdim. Hiçbir sorun yoktu. Şimdi nasıl böyle oldu? Gerçekten aklım almıyor.
Yani tahmin etmek o kadar da zor değil bence.
Nasıl yani?
İnci mi yaptı diyorsun?
Evet Aliye Hanım. Zaten ben ne zaman provaya gelsem İnci hep... Neyse. En başından sevmedi beni. O yapmıştır kesin.
Yani İnci aklından geçeni hemen söyleyiveren bir çocuktur ama yapmaz böyle bir şeyi.
Yani Zeynep nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Çocuk işte bu. Belki oyun sandı.
Emin oluyorum çünkü İnci'yi tanıyorum. Yani Melek ablanın ne kadar uğraştığını biliyor bu elbise için. Yapmaz o.
İnci, yavrum sen mi yaptın bunu? Bak öyleyse bile kızmayacağız yavrum. Söyle. Hatanın neresinden dönülse kârdır. Ha?
Yemin ederim vallahi ben yapmadım. İnci yapmamıştır anne. Ben ona inanıyorum. Ya hem benim oraya boyum yetmez ki. Ya ben hiç ellemedim. Yemin ederim.
Tamam, tamam kuzum benim, ağlama sen, tamam.
Pardon da Zeynep, nesi tamam? Elbisenin halini görmüyor musun?
Kızım, haklısın da görüyorsun işte. Yani biz de en az senin kadar şaşkınız.
Kusura bakmayın Aliye Hanım ama bu büyük bir sorumsuzluk. Yani çocuğa da kızmamak gerekiyor aslında. Oyun sanıp yapmış olabilir.
Ya ben yapmadım ya.
Tamam canım, tamam.
Yani Leyla, ben gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum.
Böyle durumda çok da söylenecek bir şey yok. İnsan suçluyken eli dili bağlanırmış derler.
Sonuçta elbiseyi onların ulaşabileceği yere koymayacaktınız. Ne olacak şimdi ya? Yarın nişanım var benim. Ama ortada bir elbisem bile yok. Şu saatten sonra alışverişe de çıkamam. Yarın bir dünya yapılacak iş var. Of ya of! Al bakalım Melek. Al bakalım. Al. Şuradan da. Evet, işte bu kadar. Ah Melekçim ya, yazık oldu emeklerine. <laughs> Dur sen dur. Şunu bir mahalle duysun da bakalım iş alabiliyor musun o zaman?
Ağlama artık İnci. Bak ben seni böyle görünce çok üzülüyorum. Ama kimse bana inanmıyor. Ben de çok üzülüyorum. Ben sana inanıyorum İnci. Senin böyle bir şey yapmayacağını biliyorum ben. İnanıyor musun gerçekten?
Hala aklım almıyor. Böyle bir şey nasıl olmuş olabilir?
Ya olmuş işte anne. Biri kasten elbiseyi kesmiş biçmiş.
Ya iyice kim yapmış ki bunu?
Kim yapacak kızım? Bizden biri olmayacağına göre Elif ya da İnci'dir.
Yani ben de pek konduramıyorum ama... Şimdi İnci'nin de Leyla'ya birkaç çıkışı olmuştu. Ne bileyim çocuktur. Acaba hıncını elbiseden mi aldı?
Elif.
Efendim?
Anneciğim bir gelir misin buraya?
Peki.
Güzel kızım benim. Bak şimdi sana bir şey soracağım ama doğruları söyle, tamam mı?
Ben sana hiç yalan söylemedim ki anne.
Aferin benim güzel kızıma. Söyle bakalım, bu Leyla teyzenin elbisesini sen mi kestin?
Hayır anne, ben kesmedim.
Anneciğim doğruyu söyle lütfen, bak kızmayacağım.
Yemin ederim ben size üzecek bir şey yapmam ki.
Peki İnci yapmış olabilir mi?
Hayır, o da yapmış olamaz.
Anneciğim İnci'yi koruyor olabilir misin bir tanem? Bak bunu öğrenmem lazım. Bu çok önemli, tamam mı? Yani sen İnci'yi hiç böyle oyun oynarken elinde kumaş ya da makas gördün mü?
Görmedim anne. Hem İnci yapmış olsaydı bana söylerdi. Anne ne olur bize inan, biz hiçbir şey yapmadık.
Peki kuzum. Hadi geç bakalım İnci'nin yanına.
Tamam.
Abla, baksana şunların haline. Bence doğruyu söylüyorlar. Ya madem öyle o zaman elbiseyi kim kesti Zeynep?